Merhaba arkadaşlar, yeni açılan Scalp grubundan bahsedeceğim. Çok soru geliyor. Gördüğünüz üzere işte Zerebro Short, işte DF Short, Port 3 Short gibi burada coinlerin isimleri söyleniyor, TP'ler söyleniyor arkadaşlar. Sabitlenen mesajda da grup kuralları var arkadaşlar. Bu çok önemli. Buna uyarak ona göre trade ediyoruz. Hatta size hemen Roya kanalında göstereyim. Arkadaşların işte açılan işlemlere göre görüyorsunuz. İşte burada royalleri yer alıyor. İşte NXPC gibi, işte Zerebro gibi vesaire vesaire, Port 3 gibi. Tamam mı arkadaşlar? Yani burada NXPC mesela Made in by Avcı gibi arkadaşlar da teşekkürlerini iletiyor. Jeli Jeliler, Zerebro görüyorsunuz. Yani gayet her şey şeffaf bir şekilde arkadaşlarımız para kazanmaya devam ediyor arkadaşlar. Sinyal varsa USDT var. Balina hocamız gereken her şeyi anlatıyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Video uzamadan buyurun, görüyorsunuz şu anda da. Sadece Binance tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Paraya ulaşıyorsunuz. Hepinize bol kazançlar.